TEB Yatırım Prime'la yatırımlarınızı yönetmek için tüm ihtiyaçlarınız tek bir mobil uygulamada. Şimdi siz de TEB Yatırım Prime'ı ücretsiz olarak Apple, Android ya da Huawei akıllı telefonunuza indirin, yatırımlarınızı tek dokunuşla yönetmeye başlayın. Nasıl mı? TEB Yatırım Prime sayfam ekranımızla yatırımın gündemini takip edebilir, takip ettiğiniz piyasa listelerine hızlıca ulaşabilir, belirlemiş olduğunuz yatırım hedefinizi takip edebilir, portföy özetinize anlık olarak erişebilirsiniz. Üstelik sabit alt menü yapısıyla farklı ekranlar arasında hızlı ve kolayca geçiş yapabilirsiniz. Piyasa takip ekranımızda temel piyasa verileri, hisse senedi, VİOP ve varant piyasalarını takip edebilir, hazır listelerden yararlanabilir ya da yeni liste oluşturabilir, ayrıca seçtiğiniz sembollere alarm ekleyebilir ya da doğrudan alsat emri verebilirsiniz. Piyasa listesinden seçeceğiniz sembole ait sembol detay ekranında ihtiyacınız olan tüm finansal raporlara ulaşabilir, aracı kurum dağılımını liste ya da pasta grafik olarak görüntüleyebilir ve TradingView ekranıyla teknik analiz yapabilirsiniz. Ayrıca piyasa fiyatından hızlı alsat yaparak fırsatları anında yakalayabilir, üstelik gelecek fırsatlardan haberdar olmak için fiyat ve haber alarmı ekleyebilirsiniz. TEB Yatırım Prime'da emir oluşturmak için birden fazla seçeneğiniz var. Piyasa takip listesinden seçtiğiniz sembole dokunabilir, sembol detay sayfalarından tek dokunuşla hızlı emir iletebilir, ilgili rapor içeriklerinden alsat butonlarını kullanabilir ya da doğrudan emir ekranlarından alsat yapabilirsiniz. Üstelik emir ekranında derinlik verilerine anında ulaşabilir ve isterseniz hisse emirlerinize zincir ve VİOP emirlerinize şart ekleyebilirsiniz. Araştırma ekibimizin yatırımcılarımıza özel hazırladığı günlük raporlar, model portföy, şirket raporları, halka arz analizleri ve daha pek çok içeriğe kolaylıkla ulaşabilir, yatırımlarınıza güvenle yön verebilirsiniz. Portföy ekranımızla işlemlerinizi kolayca takip edebilirsiniz. Varlıklarım ekranında portföyünüzdeki sembolleri görüntüleyebilir ve özel görünüm için aşağıdaki ok butonundan tek dokunuşla portföy özetlerine ulaşabilirsiniz. Emirlerinizin güncel durumunu emirlerim ekranında görebilir ve emirlerinizi iyileştirebilir ya da iptal edebilirsiniz. Ayrıca geçmiş işlemler alanında sembol türüne göre işlem geçmişinize göz gezdirebilirsiniz. Üstelik TEB Yatırım Prime sayesinde sözleşme imzalamak için şubeye gitmenize gerek yok. TEB Yatırım Prime yan menümüzden sözleşmeler kutucuğunu tıklayarak tüm sözleşmelerinizi görüntüleyebilir ve tek dokunuşla dijital olarak onaylayabilirsiniz.
Ayrıca işlemleriniz için dijital kredi talebinde bulunarak yatırımlarınıza devam edebilirsiniz. TEB Yatırım Prime. Keşfet, hedefle, takip et.